Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aylar sonra bir videoyla karşınızdayım tabii ki de. 26 dönüm çok güzel bir yer Gönen'e 13 kilometre mesafede, köy merkezine de yaklaşık 200, 250, 300 metre, yani 200, 200, 250 metre mesafede ve yaklaşık 4 yani 150-200 metrede yola cephesi olan, kadastro yola cephesi olan %5 ile %10 arası tatlı eğimde yumurta durmaz konumunda olan bir tarlanın içerisindeyiz. Tam 26 dönüm Gönen ilçe merkezine 13 kilometre, köy merkezine de 250-300 metre mesafede ve arazinin sağ tarafı komple kadastro yola cepheli, her türlü projeye uyabilen, çiftlik evine, bağ evine ve her türlü projeye uyabilen bir yer. Yerimiz dediğim gibi şöyle kameradan da ben ufak ufak aracınızla yaz, kış, yani Ocak, Şubat hiç fark etmez. Yaz, kış 7/24 en lüks aracınızla dahi arazinin içerisine çok rahatlıkla, kolaylıkla gelebilirsiniz. Fiyatını açıklamalar bölümünde yazacağım. Tabii ki yeri de şöyle genel olarak kamerayla da sizlere göstereceğim. Zaten arkamda da gördüğünüz gibi yerin şablonunu çıkarmış olmalısınız. Yerin dediğim gibi bir tarafı komple resmi kadastro yola cepheli, bir tarafı ormana cepheli, diğer iki tarafı da komşu parsellere cepheli bir yer. Önünde de yaklaşık 600-700 metre, 600-700 dönüm orman arazisi var. Yani koyunculuktur, hayvancılıktır yapacaksanız da çok rahat yapabilirsiniz. Ama ne yapmak istiyorsanız her türlü projeye uygun bir arazi. Şöyle ben sizi gezdireyim. Gelin bakalım. Hani gördüğünüz gibi burada bu sene ot biçtik. Ot biçilmiş. Yerimiz bir. Dediğim her türlü aracınızla, arazinizle gelebilirsiniz. Önü açık, manzaralı, keyif alabileceğiniz, her türlü yatırım amacında kullanabileceğiniz bir yer. Bakın gördüğünüz gibi ben şöyle sizlere tek tek göstereyim. Şimdi diyeceksiniz ki elektrik var mı? Elektrik yok. Yani yer güzelin kusur değil yani. Tarlada elektrik olmaz zaten. Yani ne olur? Elektrik projesi, buraya bir proje çizdirirsiniz. Ev projesi çizdirirsiniz veya herhangi bir şey projesi çizdirirsiniz. Elektrik alabilirsiniz. Güneş enerjisi de yapabilirsiniz. Suyla ilgili sıkıntımız yok. Tarlamızın içerisinde suyumuz vardı ama akıntıyı yaptıramadığımız için bir alt parsele biz geçirdik. Ama artejanla yani yaklaşık 30 metre mesafeden, derinlikten şey alabiliyorsunuz. Su çıkartabilirsiniz. Sınırlarını görüyorsunuz altta.
Tel çitlerle çevrili olan yer tarlamızın sınırları. Burası 26 dönüm. Gönen'e dediğim gibi 13 kilometre. Alaşar Mahallesi'ne de yaklaşık 250 metre mesafede. Ağaçların olduğu yer komple sınır. Aracınızla da içerisine kadar yaz, kış her türlü imkanlarda gelebilirsiniz. Verimli toprak, hani taş kök yok. Eğim olasılığı dediğim gibi %5 ile %10 arasında yumurta durmaz kıvamında bir yer. Hani bu yeri fiyatını da açıklamalar bölümüne yazacağım. Burada hani ne yapabilir misiniz noktasında az önce de söyledim. Her şey yapabilirsiniz. Yani kafanıza göre takılabilirsiniz. Ne yapmak istiyorsanız hani hayvancılık da yapabilirsiniz, tarım da yapabilirsiniz, meyvecilik de yapabilirsiniz. Yani ne yapmak istiyorsanız onu burada icra edebilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu yerden bu kadar. Telefon numaralarım 0532 067 09 39 nolu. Telefondan da bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aylar sonra bir videoyla karşınızdayım tabii ki de. 26 dönüm çok güzel bir yer. Gönen'e 13 kilometre mesafede, köy merkezine de yaklaşık 200, 250, 300 metre, yani 200, 200, 250 metre mesafede ve yaklaşık 4 yani 150-200 metrede yola cephesi olan, kadastro yola cephesi olan %5 ile %10 arası tatlı eğimde yumurta durmaz konumunda olan bir tarlanın içerisindeyiz. Tam 26 dönüm. Gönen ilçe merkezine 13 kilometre, köy merkezine de 250-300 metre mesafede ve arazinin sağ tarafı komple kadastro yola cepheli, her türlü projeye uyabilen, çiftlik evine, bağ evine ve her türlü projeye uyabilen bir yer. Yerimiz dediğim gibi şöyle kameradan da ben ufak ufak aracınızla yaz, kış, yani Ocak, Şubat hiç fark etmez. Yaz, kış 7/24 en lüks aracınızla dahi arazinin içerisine çok rahatlıkla, kolaylıkla gelebilirsiniz. Fiyatını açıklamalar bölümünde yazacağım. Tabii ki yeri de şöyle genel olarak kamerayla da sizlere göstereceğim. Zaten arkamda da gördüğünüz gibi yerin şablonunu çıkarmış olmalısınız. Yerin dediğim gibi bir tarafı komple resmi kadastro yola cepheli, bir tarafı ormana cepheli, diğer iki tarafı da komşu parsellere cepheli bir yer. Önünde de yaklaşık 600-700 metre, 600-700 dönüm orman arazisi var.
Yani koyunculuktur, hayvancılıktır yapacaksanız da çok rahat yapabilirsiniz. Ama ne yapmak istiyorsanız her türlü projeye uygun bir arazi. Şöyle ben sizi gezdireyim. Gelin bakalım. Hani gördüğünüz gibi burada bu sene ot biçtik. Ot biçilmiş. Yerimiz düz. Dedim her türlü aracınızla, arazinizle gelebilirsiniz. Önü açık, manzaralı, keyif alabileceğiniz, her türlü yatırım amacında kullanabileceğiniz bir yer. Bakın gördüğünüz gibi ben şöyle sizlere tek tek göstereyim. Şimdi diyeceksiniz ki elektrik var mı? Elektrik yok. Yani yer güzelim kusur değil yani. Tarlada elektrik olmaz zaten. Yani ne olur? Elektrik projesi, buraya bir proje çizdirirsiniz. Ev projesi çizdirirsiniz veya herhangi bir şey projesi çizdirirsiniz. Elektrik alabilirsiniz. Güneş enerjisi de yapabilirsiniz. Suyla ilgili sıkıntımız yok. Tarlamızın içerisinde suyumuz vardı ama akıntıyı yaptıramadığımız için bir alt parsele biz geçirdik ama artejanla yani yaklaşık 30 metre mesafeden, derinlikten şey alabiliyorsunuz. Su çıkartabilirsiniz. Sınırlarını görüyorsunuz. Altta tel çitlerle çevrili olan yer tarlamızın sınırları. Burası 26 dönüm. Gönen'e dediğim gibi 13 kilometre. Alaşar Mahallesi'ne de yaklaşık 250 metre mesafede. Ağaçların olduğu yer komple sınır. Aracınızla da içerisine kadar yaz, kış her türlü imkanlarda gelebilirsiniz. Verimli toprak, hani taş kök yok. Eğim olasılığı dediğim gibi %5 ile %10 arasında yumurta durmaz kıvamında bir yer. Hani bu yeri fiyatını da açıklamalar bölümüne yazacağım. Burada hani ne yapabilir misiniz noktasında az önce de söyledim. Her şey yapabilirsiniz. Yani kafanıza göre takılabilirsiniz. Ne yapmak istiyorsanız hani hayvancılık da yapabilirsiniz, tarım da yapabilirsiniz, meyvecilik de yapabilirsiniz. Yani ne yapmak istiyorsanız onu burada icra edebilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu yerden bu kadar. Telefon numaralarım 0532 067 09 39 nolu. Telefondan da bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aylar sonra bir videoyla karşınızdayım tabii ki de. 26 dönüm çok güzel bir yer. Gönen'e 13 kilometre mesafede, köy merkezine de yaklaşık 200, 250, 300 metre, yani 200, 200, 250 metre mesafede ve yaklaşık 4 yani 150-200 metrede yola cephesi olan, kadastro yola cephesi olan %5 ile %10 arası tatlı eğimde yumurta durmaz konumunda olan bir tarlanın içerisindeyiz. Tam 26 dönüm. Gönen ilçe merkezine 13 kilometre, köy merkezine de 250-300 metre mesafede ve arazinin sağ tarafı komple kadastro yola cepheli, her türlü projeye uyabilen, çiftlik evine, bağ evine ve her türlü projeye uyabilen bir yer. Yerimiz dediğim gibi şöyle kameradan da ben ufak ufak aracınızla yaz, kış, yani Ocak, Şubat hiç fark etmez. Yaz, kış 7/24 en lüks aracınızla dahi arazinin içerisine çok rahatlıkla, kolaylıkla gelebilirsiniz. Fiyatını açıklamalar bölümünde yazacağım. Tabii ki yeri de şöyle genel olarak kamerayla da sizlere göstereceğim. Zaten arkamda da gördüğünüz gibi yerin şablonunu çıkarmış olmalısınız. Yerin dediğim gibi bir tarafı komple resmi kadastro yola cepheli, bir tarafı ormana cepheli, diğer iki tarafı da komşu parsellere cepheli bir yer. Önünde de yaklaşık 600-700 metre, 600-700 dönüm orman arazisi var. Yani koyunculuktur, hayvancılıktır yapacaksanız da çok rahat yapabilirsiniz. Ama ne yapmak istiyorsanız her türlü projeye uygun bir arazi. Şöyle ben sizi gezdireyim. Gelin bakalım. Hani gördüğünüz gibi burada bu sene ot biçtik. Ot biçilmiş. Yerimiz düz. Dediğim her türlü aracınızla, arazinizle gelebilirsiniz. Önü açık, manzaralı, keyif alabileceğiniz, her türlü yatırım amacında kullanabileceğiniz bir yer. Bakın gördüğünüz gibi ben şöyle sizlere tek tek göstereyim. Şimdi diyeceksiniz ki elektrik var mı? Elektrik yok. Yani yer güzelim kusur değil yani. Tarlada elektrik olmaz zaten. Yani ne olur? Elektrik projesi, buraya bir proje çizdirirsiniz. Ev projesi çizdirirsiniz veya herhangi bir şey projesi çizdirirsiniz. Elektrik alabilirsiniz. Güneş enerjisi de yapabilirsiniz. Suyla ilgili sıkıntımız yok. Tarlamızın içerisinde suyumuz vardı ama akıntıyı yaptıramadığımız için bir alt parsele biz geçirdik. Ama artezyanla yani yaklaşık 30 metre mesafeden, derinlikten şey alabiliyorsunuz. Su çıkartabilirsiniz. Sınırlarını görüyorsunuz. Altta tel çitlerle çevrili olan yer tarlamızın sınırları. Burası 26 dönüm. Gönen'e dediğim gibi 13 kilometre. Alaşar Mahallesi'ne de yaklaşık 250 metre mesafede. Ağaçların olduğu yer komple sınır. Aracınızla da içerisine kadar yaz, kış her türlü imkanlarda gelebilirsiniz.
Verimli toprak, hani taş kök yok. Eğim olasılığı dediğim gibi %5 ile %10 arasında yumurta durmaz kıvamında bir yer. Hani bu yeri fiyatını da açıklamalar bölümüne yazacağım. Burada hani ne yapabilir misiniz noktasında az önce de söyledim. Her şey yapabilirsiniz. Yani kafanıza göre takılabilirsiniz. Ne yapmak istiyorsanız hani hayvancılık da yapabilirsiniz, tarım da yapabilirsiniz, meyvecilik de yapabilirsiniz. Yani ne yapmak istiyorsanız onu burada icra edebilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu yerden bu kadar. Telefon numaralarım 0532 067 09 39 nolu. Telefondan da bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.